Merhaba arkadaşlar, P T R Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Photoshop programında arkadaşlar mercek düzeltme aracının kullanımından bahsedeceğim ve mercek düzeltme aracı hakkında sizlere çok önemli bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada tüm ayarlar burada mevcut arkadaşlar. E, filtre menüsü hemen altında bizim aracımız şurada. Kapattım arkadaşlar filtre menüsü. Mercek düzeltme Shift C T R L R tuşuna basarak arkadaşlar mercek düzeltme aracını kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercek düzeltme Shift C T R L R. Akıllı nesne. Devam etmeden önce bu yazım katmanı rasterleştirilmeli veya akıllı nesneye dönüştürülmelidir. Rasterleştirilirse metni, metni, metni artık düzenlenemez menüsü mevcut arkadaşlar. Buradan akıllı nesneye dönüştür diyorum. Ve gördüğünüz gibi akıllı nesneye dönüştürmeyi başlattı arkadaşlar. Şu an rasterleştirme işlemi başlatılıyor. Evet arkadaşlar, otomatik düzeltme gördüğünüz gibi burada arkadaşlar geometrik deformasyon, kromatik sapma, vignette, görüntü otomatik ölçekleme, kenar transparanlık, kenar uzantısı gibi siyah renk, beyaz renk ayarları mevcut arkadaşlar. Buradan fotoğraf makinesi ayarı gördüğünüz gibi Apple, Canon, bütün ayarları burada mevcut. Fotoğraf makinesi modeli, modelleri burada mevcut. Mercek modeli tüm arkadaşlar burada hepsine ayarları mevcut arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.